Bismillah, merhaba arkadaşlar. beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar günü e, Sumud filosundaki aktivistlerin çoğu terörist İsrail tarafından serbest bırakıldı. Bir kısmı hala tutuluyor. Ben bu aktivistlerin, bırakılan aktivistlerin e, İsrail'in, Siyonist İsrail'in hükümetlerden ve devletlerden çekindiği için veya onların baskısıyla bıraktığını düşünmüyorum. Bana göre bu İsrail e, İran'a yapacağı ikinci yoğun bir saldırının e, argümanı olarak e, sal, yapacağı saldırıda e, sorunlarını minimize etmek için e, bu aktivistleri bıraktığını düşünüyorum. E, önümüzdeki günlerde muhtemelen bugün yarın birkaç gün içerisinde Amerika'nın desteğiyle, Amerika'nın bizzat ve diğer NATO ülkelerinin desteğiyle İsrail İran'a saldıracak. Bunun ön hazırlığı olarak bunları acilen bıraktı. Çünkü İsrail'in e, şeyinde değil, bu e, İsrail'in huyu değil hızlı bir şekilde bu şekil e, bırakmalar. Normalde bir iki ay tutması gerekiyordu İsrail'in karakterine göre. Bunu bıraktıysa altında bir hinlik var. Allah selamet versin.